Arda merhaba.
Merhaba Muhammed.
Öğlen yemeğinde ne yedin?
Annem matumak yaptı, onu yedim. Peki sen ne yedin kanka?
Vallahi akşamdan kalan keşkek vardı, onu gömdüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
6.
6.
sınıf öğrencisiyiz.
sınıf öğrencisiyiz.
Bugün sizlere proje oluşturma aşamalarından bahsedeceğiz.
Proje oluşturma aşamalarından bahsederken size yardımcı olması amacıyla sosyal bilgiler öğretmenimizin bize vermiş olduğu küresel ısınma adlı konuyu da araştırmış olacağız.
Arkadaşlar, proje oluşturmasının ilk aşamasının proje ekibi oluşturmaktır. Ben ve Muhammed birlikte iki kişilik ekip oluşturduk.
Proje oluşturmanın ikinci aşaması proje konusunu seçmedir. Biz öğretmenimize küresel ısınma adlı konuyu araştırmak istediğimizi söyledik.
Proje oluşturmanın üçüncü aşaması projenin sloganını belirleme. Biz de Muhammed'le birlikte sloganımızı belirledik. Sloganımız küresel ısınmadan önlem al.
Proje oluşturmanın dördüncü aşaması projeyi oluştururken yapılacakları belirleme. Biz de projeyi uygulamak için bir röportaj planladık. İkamet ettiğimiz yerdeki üniversiteye giderek üniversitenin coğrafya profesöründen röportaj yapmak istediğimizi söyledik. O da bizimle röportaj yapmayı kabul etti.
Şimdi isterseniz yaptığımız röportajı izleyelim.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben Doktor Kaan Kalkan.
Hoş bulduk, ben Arda.
Hoş bulduk, ben Muhammed.
Buraya proje konumuz olan küresel ısınma ile ilgili bilgiler alabilmemiz için sizden yardım istemeye geldik.
Tekrar hoş geldiniz. Ne öğrenmek istediniz?
Küresel ısınma nedir?
Kısaca atmosfere salınan gazların neden olduğu düşünülen ve ortalama sıcaklıklarda yükselişe sebep olan duruma verilen isimdir.
Peki sebepleri nelerdir?
Birçok nedeni vardır. Nüfus artışı, enerji tüketimi, su tüketimi, sera gazlarının salınımı gibi sebepleri vardır.
Peki sonuçları nelerdir?
Buzulların erimesi, buna bağlı olarak deniz su seviyelerindeki artış, fırtına ve sel hasarlarının artması gibi pek çok sonucu vardır.
Peki ne gibi önlemler alabiliriz?
Gereksiz su tüketimi ve enerji tüketimi yapmamak, sera gazı salınımını azaltmak gibi önlemler alınabilir.
Bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Buraya kadar gelip bilgiler öğrenmek istediğiniz için ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, Proje oluşturmanın 5. aşaması projeyi uygulamaktır. Biz de yaptığımız araştırmalar sonunda alınacak önlemleri belirledik. Sınıf arkadaşlarımıza broşür hazırlayarak gereksiz yere su tüketmemeleri ve gereksiz yere elektrik tüketmemeleri konusunda bilgilendirdik.
Projeyi oluşturmanın 6. aşaması projenin sonucunu yazmadır. Ben ve Arda bu aşamaya kadar yaptığımız çalışmaları derleyip toplayıp bir sonuç raporu yazarak öğretmenimize teslim ettik.
Sizler de proje oluşturma aşamalarını kullanarak öğretmeninize projeler hazırlayabilirsiniz.
Arda, biliyor musun? Bütün bunları anlatınca galiba tekrar acıktım.
Ne yalan söyleyeyim Ahmet. Ben de biraz acıktım.
Hadi Arda, eve gidip mideye gömecek bir şeyler bulalım. Ne dersin?
Daha ne duruyoruz derim.